Sinop Üniversitesi resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararıyla Teknoloji Geliştirme Bölgesi ilan edildi sevgili dinleyicilerimiz. Sinop Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Şakir Taşdemir'le bu konuyu konuşacağız. Sayın Taşdemir, hoş geldiniz, günaydın.
Günaydınlar efendim. E, Tutuş Bey, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. E, ben tabii öncelikle e, Sinop Üniversitesi adına e, ve Sinop adına e, tüm izleyicilerimize teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. E, saygıyla, muhabbetle, sevgiyle selamlıyorum efendim.
Efendim biz de size teşekkür ediyoruz katıldınız yayınımıza. Bugün bilgi alacağız efendim bu karar hakkında. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyelim. Sayın Taşdemir, şehrimiz, üniversitemiz için, öğrencilerimiz için onlara da katkı sağlayacak herhalde.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teknoloji geliştirme bölgesi ne anlama geliyor efendim? Dilerseniz bununla başlayalım.
Evet Tutuş Bey, e, teknoloji geliştirme bölgesi aslında adı üzerinde teknolojinin geliştirildiği bir alan olarak e, karşımıza çıkıyor. dört bin altı yüz doksan bir sayılı kanunla tanımlanan bir bölge burası. E, aslında bu tanımdan yola çıkacak olursak e, muhatapları kim, bu alanı kimler kullanabilir, buralarda neler üretilir aslında ifade etmiş oluyoruz. Aslında üniversite, niye üniversite, niçin üniversite? Çünkü bilginin üretildiği, akademik birikimin, Ar-Ge faaliyetlerinin ve bunun öğrenciler tarafı ve akademisyen tarafının olduğu üniversite var. Ee, diğer tarafı araştırma kurumları var.
Evet.
Üniversitenin dışında olan Ar-Ge faaliyeti gerçekleştirilen, gerçekleştiren bireysel ve kurumsal firmalarımız var, birimler var. Bunu, bu bilgiyi, yani üniversite ve araştırma kurumlarının bilgisini sanayiyle, sektörle buluşturarak Ar-Ge'nin, o yapılan araştırma geliştirmenin, yapılan tezlerin, yapılan projelerin, hocalar tarafından, öğrenciler tarafından yapılan projelerin, o Ar-Ge merkezleri üzerinden yapılan projelerin ticarileşmesi, yani bir ürün haline getirilmesi ve bunun yüksek kat, katma değerli bir ürün aslına bakarsanız ve ihracatın artmasını sağlayan inovasyon, yenilikçi merkezler.
Evet. Hı hı. Bir kuluçka merkezi diyebilir miyiz burası için Sayın Taşdemir?
Tabii bu alana biz Science Park diyoruz ya da Innovation Park diyoruz.
Evet.
Bununla beraber aslında teknoloji geliştirme bölgesinin, yani içinde bulunan Teknokent'in ya da Teknopark'ın e, yapacağı işi yerine getirmiş oluyoruz. Tabii bunun içinde neler var? E, bu Teknopark'ı kurduğumuz zaman muhataplarını az önce söylemiştim. Üniversite var, akademisyen var, öğrenci var, sektör var, sanayici var, iş insanı var, ticari ürün var ve yüksek katma değerli ürün var ve ihracat var.
Evet.
Ve ülkeye de katma değer oluyor. Mesela biz neler yapacağız? Sinop Üniversitesi'nde, Sinop'ta bunu gerçekleştirdiğimiz zaman neleri planlıyoruz?
E, ben onu da hemen size kısaca izah edeyim.
Lütfen.
Sinop, üç tarafı denizlerle çevrili bir deniz şehri. Dolayısıyla burada ne olacak? Su ürünleri olacak, balıkçılıkla ilgili firmalar olacak. Mavi büyüme teknolojileri olacak. Sinop'ta daha önceden cam sanayi vardı. Bununla ilgili ileri malzeme, cam, seramik, tekstil var Sinop'ta. Sinop'un bir Boyabat ilçemiz var. Burada kil, tuğla, toprak sanayisi var ve orman var Sinop'ta. Ve bununla beraber tabii enerji verimli ve yeni prosesler için alan bilişim ve dijital sağlık çözümleri dediğimiz firmalar var. Bu firmaları biz Teknoparkımızın içinde, bu bölgenin içinde bir firma kurarak e, öğrenciyle, sektörle, Sinop'la, sanayiyle, akademi, akademiyle buluşturacağız.
O zaman bir Silikon Vadisi yolda diyebiliriz herhalde, değil mi Sayın Taşdemir?
Evet, evet inşallah onu arzuluyoruz. Olmayacak bir şey yok çünkü Sinop gerçekten ulaşım imkanlarıyla, havaalanıyla, deniziyle, deniz ulaşımıyla gerçekten şu anda mükemmel bir pozisyonda. Turizmi var biliyorsunuz. Bunu zaten söylemiyoruz.
Evet.
Peki içinde neler olacak Tutuş Bey? Teknoloji takımları, prototip ve teknofest atölyeleri, yenilikçi takımlar.
Hı hı.
Biz öğrencimizi zaten yirmi iki sıfır dokuz TÜBİTAK projeleri, e, Teknofest yarışmaları ve buna benzer değişik yarışmalarla motive ediyoruz. Milli Teknoloji Atölyemiz zaten TÜBİTAK üzerinden kurulacak. Bakın öğrencilerimizi bu yönde hazırlıyoruz hayatı zaten. Girişimcilik atölyeleri. Yani burada da ne yapacağız? Girişimcilik eğitimleri vereceğiz. Kimlere? Öğrencimize vereceğiz, akademisyenimize vereceğiz, dışarıdaki sektör temsilcilerimize vereceğiz, halkımıza vereceğiz. Girişimcilik zirvesi, girişimcilik yarışmaları. Peşine iş fikri geliştirme programı, yani fikir yarışmaları. Arkadaşlarımız, çünkü biliyorsunuz artık çağımızda fikire, hayale para veriyorlar. Yoksa parayı buluyoruz. Biz bu melek yatırımcı dediğimiz şey aslında fikrinizi getirin, biz parayı koyalım, ürünü yetiştirelim demektir. Peşine ne olacak? İş fikri geliştirme programlarımız olacak. Pazar fırsatları, yenilikçi çözümler, işletme modelleri. Peşine ne olacak? Az önce sizin söylediğiniz ön kuluç, ön kuluçka programı olacak. Yani fikri şekillendireceğiz. Hani fikri geliştirdik, sonra şekillendireceğiz.
Evet.
Sonra şirketleşme öncesi farkındalık oluşturacağız. Açık ofis imkanları sunacağız. Yani açık ofis, hemen bu işte bir fikriniz var, şekillendireceksiniz, anlatacaksınız. Hemen size bir açık ofis, demo day günleri olacak, eğitimler olacak, yatırımcı buluşması olacak.
Hı hı.
Yani fikriniz var, yatırımcı var, buluşturacağız size bu tür fırsatlar. Peki peşine ne geliyor e, Tutuş Bey? Kuluçka programları. Az önce ön kuluçkaydı, peşine kuluçka programları. Mentörlük hizmetleri, akademisyen danışmanlık hizmetleri, KOBİ mentor hizmetleri, rehberlik, fon kaynaklarına erişim, pazarlama ve tanıtım desteği vereceğiz. Prototipleme, yani şimdi ürünü geliştirdiniz ama bir prototip ürün haline getireceksiniz. Bunun fikri sınai haklar tarafından patentini, tasarımını, coğrafi işaret almasını, markalaştırmasını, faydalı model haline getirmesini sağlayacağız.
Akademisyenlere firma kuruluş desteği vereceğiz. Ve bunu tüm birimleriyle bir araya getirdiğimiz zaman az önce söylemiştim tanıtım tanımda da kanun maddesinde belirttiğim gibi ne yapacağız? Bunu ticarileşen bir ürün haline getireceğiz. Yoksa Tutuş Bey, bizim yaptığımız tezler, bizim verdiğimiz seminerler, bizim yaptığımız çalışmalarımız, makalelerimiz eğer kitaplar arasında, dosyalar arasında, veri tabanları arasında kalırsa bunun ülkeye katma değeri yok.
Evet.
İşte evet.
Teoride kalmasın, pratikte de görelim onu, değil mi? Peki bir yeni bir bina mı?
Tekno, işte teknoparklarımız, evet, öz, öz,
Evet, yeni, yeni bir bina mı göreceğiz? Yeni bir e, yer mi inşa edilecek kampüs bölgesinin dışında, nasıl olacak?
tabii ki. Tabii kampüse, tabii kampüse çok yakın bir yerde, yaklaşık beş yüz metre diyebilirim.
Hı hı.
Ot-, otogara bir kilometre, havaalanına bir kilometre, hastaneye beş yüz metre, kampüsün hemen içinde sayılır zaten, dibinde. Sanayiye çok yakın iki kilometre gibi üniversitemizin içinde olan bir alanı bu Sinop Teknoloji Geliştirme Bölgesi'nin içine biz ne yapıyoruz?
Evet.
Bir teknopark ya da teknokent dediğimiz ya da Silikon Vadisi dediğimiz bir alanı bu amaç için bir bina haline güzel, estetik, insanların e, içinde bakın değişik alanlar olan konferans salonları, eğitim odaları, e, yirmi dört saat erişilebilir çalışma alanı, kafeteryası, yemekhanesi, sosyal tesisleri, ofisler, atölyeler, büyük küçük büyümeye uygun girişimciler için modüler kapalı alanlar, ön kuluçka, kuluçka alanları, açık ofisler, kapalı ofisler, böyle güzel bir alan düşünüyoruz. Ee, tabii daha sonra startup firmaları gelecek, melek yatırımcılar gelecek, girişimci firmalar gelecek. Bazı istisnalarım olacak buranın tabii, muafiyetleri var. Doğru, doğru mu? K D V istisnası olacak mesela, kurumlar ve gelir vergisi muafiyeti olacak e, ve stopaj ve teşvik harç gibi istisnalar olacak gibi buradaki firmaları da bu tür istisnalardan faydalandırmış olacağız.
Evet. Evet. Sadece peki e, öğrenim e, görenler veya e, ders veren e, akademisyenlerimizin yer alacağı bir yer mi olacak teknoloji geliştirme bölgesi?
Hayır, hayır.
Çünkü siz sanayinin de yanında dediniz, e, şehrin de kalbinde yer alacak bir bölgede. E, sanırım sadece üniversitemizi değil şehrimizi de doğrudan etkileyecek değil mi teknoloji bölgesi?
Tabii ki, tabii ki, kesinlikle. Burada biz ne yapıyoruz? Akademisyenin bilgi birikim tecrübesi, bilgisiyle aslında sektörü bir araya getiriyoruz.
Evet.
Akademisyenler için bir ofis alanı, bir ticaret şirketleri, bir şirket alanıyla beraber asıl şehirde, yani yerelde ve bölgede ve Türkiye'de bu alanı kullanmak isteyen kim varsa, e, sektör olarak kim kullanacaksa, kim burada Ar ge yapmayı düşünüyorsa, kim burada ürün yetiştirmeyi düşünüyorsa Herkese, tüm paydaşlarımıza kapımız açık.
Hı hı.
Zaten biz kurarken de yerelde tabii valiliğimiz, belediye başkanlığımız, e, organize sanayi bölgelerimiz, e, bunlarla beraber şirketimizi kuruyoruz, ortaklığımızı kuruyoruz ama tüm yatırımcılara, tüm ticaret yapmak isteyenlere, e, global olarak da ürün geliştirip satmak isteyenlere. Çünkü biz burada belki bir öğrencimiz, bir gencimiz ya da bir araştırmacımız, bir Ar-Ge yapan şirketimiz bir ürün geliştirecek, belki bu ürünü ihraç edecek. Asıl amaç bu. Ülkeye katma değer üretecek.
Evet.
Onun için tabii globalleşen tarafıyla uluslararası fuarlara katılım sağlayacağız, sağ, bu, bu desteği sağlayacağız, ihracat süreci desteği sağlayacağız, nitelikli personel istihdamı sağlayacak. Akademik danışmanlık tabii olacak ve dolayısıyla bir inovasyon atölyesi aslında olacak burada.
Hı hı. Yani sadece belki Sinop'u değil, bölgemizi de e, doğrudan etkileyecek çok büyük bir e, yapı geliyor.
Kesinlikle.
Süremizin sonuna geldik. Sayın Taşdemir, çok güzel ifade ettiğiniz durumu. Bir de ne zaman açılacak e, teknoloji geliştirme bölgesi?
Evet. Şimdi biz şirketimizi kuruyoruz.
Kısaca onu da dinleyelim efendim.
Sayın Cumhurbaşkanımıza e, tabii başta olmak üzere Sanayi Teknoloji Bakanımıza, e, ilimizin vekili Doktor Nazım Maviş Bey'e ve tüm paydaşlarımıza, valimize, belediyemize, tüm paydaşlarımıza bu süreçte bize verdikleri destek için çok hasreten çok teşekkür ediyoruz. E, hemen şirketimizi kuruyoruz ve sonrasında bütçeyle beraber, bütçemizle beraber binamızı yapacağız ama binadan önce biz harekete geçmek istiyoruz.
Hı hı.
Yani bunun e, en kısa sürede e, ne kadar olur bilemiyorum. E, bir takvim vermem de yanlış olur ama ben bunun, e, ben de kendim bir mühendisim, bilgisayar mühendisliğinde hocayım. Dolayısıyla buranın hemen bir katma değere dönüşecek şekilde, e, hemen ön ofisleri kuracak şekilde planlamamızı yapıyoruz. Çünkü bizim hocalarımızdan da şu anda değişik teknoparklarda firması olan hocalarımız var. Ayrıca sektörde Ar-Ge merkezi, tasarım merkezi olacak kapasitede, özellikle organize sanayide Ar-Ge yapacak firmalarımız var. Şehir dışından gelecek firmalarımız var. Biz bunları hemen e, en kısa sürede bütçelerimiz çerçevesinde değerlendirip e, harekete geçmeyi planlıyoruz. Yani bir sene içerisinde ön çalışmayı başlatacağız, firmalarımızı kabul edeceğiz. Daha sonra bütçeyi bulduğumuzda da binamızı yapmış olacağız.
Sayın Taşdemir, çok teşekkür ederiz efendim.
Yani yerel kalkınma, evet Tutuş Bey bitiriyorum, teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Yerel kalkınma, bölgesel kalkınma, istihdam, gençlerimize, bireysel genç girişimcilerimize destek, yerli ve milli teknoloji, milli ekonomiye katkı, bu şekilde bir Ar-Ge merkezi, bir inovasyon merkezi planlıyoruz. İnşallah ülkemize, şehrimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ben e, süremi de açtım. E, nezaketiniz için çok teşekkür ediyorum Tutuş Bey.
Olur mu efendim? Estağfurullah. Ee, çok güzel ifade ettiniz. Süremizin sonuna geldik.
Üniversitemize hayırlı olsun efendim.
Tekrar e, şehrimize, bölgemize, vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Şehrimize hayırlı olsun. Çok sağ olun. İnş
Tebrik ederiz. Ee, görüşmek dileğiyle.
Hedefimiz büyük. İnşallah bu hedefleri gerçekleştirecek akademisyenimiz, bölgede çalışanımız, e, Esnafımız, sektör temsilcilerimiz, gençlerimiz hazır yetiştiriyoruz. Bu yetişme, bu, bu şeyi, bu birikimi ülkemize, şehrimize katma değer üretecek şekilde planlıyoruz. Ben tekrardan hayırlı olsun diyorum. T R T Trabzon Radyosu'na sizin şahsınıza Tutuş Bey çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.
Sağ olun efendim, iyi çalışmalar diliyoruz. Görüşmek dileğiyle.
Kolaylıklar diliyorum efendim. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.
Sinop Üniversitesi resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararıyla Teknoloji Geliştirme Bölgesi ilan edildi sevgili dinleyicilerimiz. Konuyla ilgili bilgiler dinledik. Sinop Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Şakir Taşdemir bizlerle birlikteydi.